114. Mektûb. Bu mektup Sofi Kurban'a yazılmış olup peygamberlerin en üstünü olan Muhammed aleyhisselâma uymaya teşvik eylemektedir. Cenab-ı Hak hepimizi dünya ve ahiretin efendisi ve bütün insanların her bakımdan en yükseği ve en iyisi olan Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak saadetiyle şereflendirsin. Çünkü Cenab-ı Hak ona tabi olmayı, ona uymayı çok sever. Ona uymanın ufak bir zerresi bütün dünya lezzetlerinden ve bütün ahiret nimetlerinden daha üstündür. Hakiki üstünlük onun sünnet-i seniyyesine tabi olmaktır ve insanlık şerefi ve meziyeti onun İslamiyetine uymaktır. Sünnet kelimesi üç ayrı manaya gelir. Burada İslamiyet demektir. Mesela ona uyan bir kimsenin gün ortasında bir parça uyuması, ona uymaksızın birçok geceleri ibadetle geçirmekten kat kat daha kıymetlidir. Çünkü kaylule etmek, yani öğleden önce biraz yatmak adet-i şerifesiydi. Mesela onun dininin emrettiği için bayram günü oruç tutmamak ve yiyip içmek, onun yolunda bulunmayıp senelerce tutulan oruçlardan daha kıymetlidir. İslamiyetin emriyle fakire verilen az bir şey ki buna zekat denir, kendi arzusuyla dağ kadar altın sadaka vermekten daha eftaldir. Emirül Müminin Ömer radıyallahu anh bir sabah namazını cemaatle kıldıktan sonra cemaate bakıp bir kimseyi göremeyince sordu. Eshabı dediler ki, geceleri sabaha kadar ibadet ediyor. Belki şimdi uyku bastırmıştır. Emirül Müminin buyurdu ki, keşke bütün gece uyuyup da sabah namazını cemaatle kılsaydı daha iyi olurdu. İslamiyetten sapıtmış olanlar sıkıntı çekip ve mücahede edip nefslerini ve kötü arzularını körletiyor ise de bu dine uygun yapmadıklarından kıymetsizdir ve hakirdir. Eğer bu çalışmalarına ücret hasıl olursa dünyada birkaç menfaatten ibaret kalır. Halbuki dünyanın hepsinin kıymeti ve ehemmiyeti nedir ki bunun birkaçının itibarı olsun. Bunlar mesela çöpçüye benzer ki çöpçüler herkesten daha çok çalışır ve yorulur. Ücretleri de herkesten aşağıdır.
İslamiyete tabi olanlarsa latif cevahir ve kıymetli elmaslarla meşgul olan mücevherciler gibidir. Bunların işi az, kazançları pek çoktur. Bazen bir saatlik çalışmaları yüz binlerle senenin kazancını hasıl eder. Bunun sebebi şudur ki İslamiyete uygun olan amel Hak Teâlâ'nın makbulüdür, mardisidir, çok beğenir. İslamiyete uymayan şeylerin hiçbirisini Hak Teâlâ sevmez, beğenmez. Sevilmeyen, beğenilmeyen şeye sevap verilir mi? Belki cezaya sebep olur. Bu incelik dünya işlerinde de vardır. Biraz düşünülürse anlaşılır. O halde saadet-i ebediyeyi ele geçirten sermaye, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem dinine yapışmaktır. Bütün zarar ve fesatların başı İslamiyetten ayrılmaktır. Vesselam.